Gençler merhaba. Bugün 10. sınıfın ilk ünitesini işleyeceğiz. İlk üniteye geçmeden önce, kitaptaki aktivitelere bakmadan önce bizi bu ünitede karşılayan bir gramer yapısı var. Ve kitabın ilk sayfasında da zaten bizi bu sayfaya yönlendiriyor. Bu gramer yapısını öğrendikten sonra aktivitelerimize geçmeye fırsat bulacağız ve aktiviteleri de bunlara göre yapmış olacağız. Evet, başlıyorum. İlk sayfamızda bizim Present Simple Tense yapısını, gramer yapısını veriyor. İnceleyecek olursak, Present Simple Tense bizim Türkçe'de geniş zaman diye adlandırdığımız bir zaman türü oluyor. Peki geniş zamanı biz ne zaman kullanıyoruz? Geniş adı üstünde her zaman yaptığımız eylemlerden bahsederken, Türkçe düşünüyorum şu an, geniş zaman kullanıyorum. Her sabah süt içerim, her sabah okula giderim, saat 7'de uyurum, saat 8'de uyanırım gibi. Şimdi örnek üzerinden gitmek istiyorum. I wake up at 7 every morning. Her sabah 7'de uyanırım. Bir örnek daha vereyim. Öznesi farklı olsun. He goes to school by bus. O okula otobüsle gider. Şimdi dikkat etmeniz gereken şey şu. Şimdi I öznesini kullanırken fiilim wake, sözlük anlamına baktığımızda zaten bizi karşılayacak olan yapı wake ve ben yalın halinde kullandım. He öznesine baktığımızda fiilim go olmasına rağmen gitmek fiili s takısı getirdim. O zaman benim bu örneklerden anlayacağım şey şu. Özneye göre değişkenlik gösteriyor o zaman benim fiilim. Ona göre çekimlemem gerektiğini biliyorum. O zaman diyorum ki I, you, we, they'den sonra fiil yalın halde ki I wake up dedim. Wake sözlük anlamı o, yani herhangi bir takı almamış hali diyorum. He, she, it'te ise az önceki örnekte gördüğümüz gibi fiile s takısı getiriyorum. Fiile s takısı getirmem gerektiğini biliyorum. Cümlenin olumlu yapıdan bahsederken kullandığımız yapı bu şekilde. Aslında olay çok basit. I, you, we, they öznesinde fiili olduğu gibi kullanıyorum. He, she, it'te ise fiil neyse ona s takısı getiriyorum. İşin özü bu. Olumlu cümlelerde ben bu yapıyı kullanıyorum. Videoyu durdurup bunları not etmenizde fayda var. Peki, olumlu yapıyı kullandım. Bir de olumsuz örneklere bakalım. Aynı örnek üzerinden gideceğim.
Olumsuz yaparken biliyorsunuz ki İngilizce'de fiille özne arasına yardımcı fiil gelir. Yani benim kullanacağım olumsuzluk eki gelir. Buna don't diyorum. I don't wake up dedim. İkinci cümleye geliyorum. Doesn't diyorum. Evet. Şimdi buna bakacak olursak olumsuz yapıya. Şimdi yaptığım iki şey yaptım. Wake up, I wake up'lı cümleyi I don't wake up yaptım. Yani bunda bir problem yok. Olumlu cümlesi, I, you, we, they'in olumlu cümlesinde fiil nasıl yalın haldeyse olumsuz yaparken de don't getirip yine fiili olduğu gibi kullanıyorum. Ama he'li örneğe baktığımızda he doesn't go to school by bus dedim. Şimdi az önce bu olumluyken ben fiile s takısı getirmiştim. Ama olumsuz yaptığımda s takısını sildiğimi gördünüz. O zaman ben buradan şunu anlıyorum. Eğer he, she, it'te normalde olumlu yapıda s geliyordu ya, burada gelmiyor. Sebebi de şu, benim s takım doesn't görüyorsunuz, onun içinde s var. Oranın içine girdiği için ben fiile artık s takısı getirmiyorum. O zaman genel yargıya varacak olursak I, you, we, they'den sonra olumsuzluk eki olan don't wake, don't diyorum ve fiili yalın halde kullanıyorum. He, she, it'te ise olumsuz yapmak istiyorsam doesn't diyorum ve fiili yine yalın halde kullanıyorum. Buna dikkat. Evet, her ne kadar olumlu da he, she, it'e s takısı gelse de olumsuzda s takısı gelmiyor. S takısı olumsuzluğun içine girdi çünkü. Bunu da anlattıktan sonra videoyu durdurup bunu da defterinize geçirmenizde fayda var gençler. Dedikten sonra bir de bunun soru yapısı var. Aynı örnek üzerinden gideceğim ki anlayalım. Hatta özneyi de değiştirelim. Evet, şimdi soru haline bakalım. Burada da ne yaptım? Zaten İngilizce'de bildiğiniz gibi soru yaparken yardımcı fiil başa geliyor. Şimdi bunun olumsuzu, yani bir I, you, we, they'de az önce don't olumsuzu. Bunun yardımcı fiili don't eğer soru yaparken ben buradaki not ekini atıyorum ve onu başa getiriyorum. Ne yaptım? Do'yu başa getirdim. Do you wake up at 7 every morning? Her sabah 7'de uyanır mısın dedim.
He'li örneğe baktığımız zaman şimdi olumsuzken he doesn't'tı. Yardımcı fiil doesn't'tı ve ben bunu soru yapmak istiyorsam az önce de söyledim. Not'ı atıp başa alıyorum. Not'ı attım, does başa geldi. Does he go to school by bus? Yine dikkat edeceğim şey şu. Does'ın içinde s olduğu için ben yine fiile s takısı getirmiyorum. Yani aslında şu yargıya varabiliriz. Eğer bir cümlenin içerisinde olumsuz veya soru doesn't varsa does, doesn't görüyorsan oradaki fiile s takısı getirmiyorsun. O zaman bunu da güncelleyecek olursak soru yapısı için şöyle yapalım. O zaman I, you, we, they'de do başa geliyor ve fiil yalın halde. Fiilim yine yalın halde. He, she, it'te does başa geliyor ve fiil yine yalın halde diyorum. Bunu da durdurup not etmenizde fayda var. Evet gençler, genel olarak yapı bu şekilde dedikten sonra örneklere bir geçelim. Örnekler üzerinden gidelim. Konu daha da pekişecektir. Fill in the gaps with the, bu arada benim anlattığımın aynısı şu sade sol kısımda da bulunuyor. Orayı da incelemenizde fayda var. My uncle blah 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 teach chemistry at university. Şimdi bakıyorum, my uncle diyor. My uncle he, she, it'ten birine giriyor. Yani amca ya da dayı. Özel bir isimden bahsediyorum. Ve cümlede bir olumsuzluk yok. Olumlu bu cümle. Eğer olumluysa he, she, it'te ne getiriyorduk? Fiile s takısı getiriyorduk. O zaman 1'e diyoruz ki, o zaman şurayı siliyorum. O zaman 1'e diyorum ki teaches, s takısı aldı. İkinci soruya bakacak olursak, my father and I, babam ve ben. Babam ve ben özne olarak ne oluyoruz? Biz oluyoruz. I, you, we, they'de ben fiili yalın halde kullanıyordum. O zaman fiilim de parantez içinde go olduğu için 2'ye go diyeceğim.
Üçüncü soruya bakıyorum. I demiş. Parantez içinde not demiş. Bunu olumsuz yapın demiş. Biz I'yı, I, you, we diye olumsuz yaparken olumsuzluk ekimiz neydi? Don't'tu ve fiil yalın haldeydi. O zaman don't diyorum ve ondan sonra parantez içindeki fiili olduğu gibi aktarıyorum. Diğer örneğe gelecek olursak, dördüncü soruda benden soru yapmamı istiyor. Öznesine bakıyorum. Öznesi Jack, yani he. He olduğunda ne yardımcı fiil ne geliyordu başa? Does geliyordu ve fiil yalın haldeydi demiştik. O zaman does diyorum. Jack zaten verdi bana. Read yazıyorum. Ve son sorudan önceki ilk soru, öyle söyleyelim. My best friend diyor. My best friend zaten benim yakın arkadaşım. He ya da she olacağı için be yapısı gençler, biz İngilizce'de be olduğu gibi kullanamıyoruz. Is olarak taşıyacağım. Am is are olarak çekimleniyor. Öznem he ya da she'den biri olduğu için is yapıyorum. Altıncı soru Sam and Bill. Sam ve Bill, yani onlar çoğul oldukları için ve olumsuz yapın diyorlar. They'de olumsuzluğu nasıl sağlıyorduk? Don't getirerek sağlıyorduk ve fiil yalın haldeydi. Fiilimiz neymiş? Be olduğu için don't demiyorum. Biz be'yi o şekilde kullanamıyoruz dedim az önce de. Am is are olarak yapıyoruz. Onlar olduğu için are olacak ve olumsuzluk istediği için aren't olacak. Gençler, bugünlük bu kadar. Geriye kalan BC kısmını bir sonraki dersimizde diğer aktivitelerle birlikte tamamlayacağız. İyi çalışmalar.